Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haftaya sizler için hazırladığımız yepyeni haberlerle başlıyoruz. En güzel haberler ve en yeni gelişmelerle az sonra karşınızda olacağız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra. Takvim yaprağımıza baktığımızda deprem haftasının içinde olduğumuzu görüyoruz. Deprem haftasında okullarda deprem bilincini arttırmak için etkinlikler düzenlenir. Deprem anında yapılması gerekenler bir bir anlatılır. Evet, bültenimize çok fazla istekte bulunulan bir haberle başlıyoruz. Evet, bültenimizi izleyenler hatırlar. Geçtiğimiz günlerde bir astronotun zor anlarını ekranlarınıza getirmiştik. Astronotun zaten zor olan uzay görevini daha da zorlaştıran düşen bir çekiç eğlenceli görüntüler ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Tabii Haberin Olsun'un muzip ekibi görüntüleri biraz daha eğlenceli bir hale getirdi. Evet, böylece astronotların işinin ne kadar zor olduğuna bir kez daha ikna olduk arkadaşlar ve sırada deprem haftası ile ilgili bir haberimiz var. Oğuzhan abiniz arkadaşlarınızla birlikte öğretici bir deprem tatbikatına katıldı ve işte detaylar geliyor.
Arkadaşlar deprem gerçeğiyle ilgili okullarda sürekli tatbikatlar yapılıyor. Biz de şimdi 100. Yıl Mustafa Kemal İlkokulu'ndayız ve burada da bir deprem tatbikatı yapılacak. Bakalım neler olacak. Armağan, deprem tatbikatına daha önce katılmış mıydın?
Evet.
Peki ne öğrendin deprem tatbikatında?
Böyle mesela hazırlıklı olmalıyız.
Başka?
Evimizi böyle yıkılacak şeyleri duvara asmalıyız, böyle çivilemeyiz. Evet, sabitlemeliyiz.
Sabitlemeliyiz değil mi?
Eğer içeriye giremiyorsak bir yaralının nasıl indirilmesi gerektiğini iple ve sedyeyle biz size birazdan göstereceğiz, tamam mı? Heyecan var mı?
Evet, şimdi yaralı geldi arkadaşlar. Yaralı diyoruz ama arkadaşımız tabii tatbikat için yaralı değil aslında kendisi. Nasıldı, heyecanlandın mı?
Evet.
Peki kolay oldu mu? Yani zorlandın mı orada bağlanırken veya aşağı inerken, senin için bir zorluk oldu mu?
E.
Birazcık. Tabii o da işin heyecanından olsa gerek. Ama böyle durumlarda bu şekilde güvenli bir şekilde aşağı inebiliyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Nasıl tatbikat, heyecanlı mıydı?
Evet.
Sen heyecanlandın mı?
Evet.
Peki neler öğreniyoruz bu tatbikatlarda?
Sıranın yanına geçip kafamızı korumalıyız.
Sakin olmalıyız. Sakin olmalıyız.
Değil mi? Kesinlikle sakin olmalıyız ne yapacağımızı bilmemiz için. Böyle de deprem tatbikatları bizi bilinçlendiriyor. Peki siz de etrafınızı bilinçlendiriyor musunuz?
Evet.
Kimleri mesela?
Çevremdekileri.
Evde annenize babanıza da anlatıyor musunuz?
Evet.
Gördüğünüz gibi arama kurtarma ekipleri son derece donanımlı, bilgili. Onlara güvenebiliriz arkadaşlar ama biz de bilinçli olmalıyız. Deprem hakkında bir afet anında ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgi almalıyız ve etrafımızı bilgilendirmeliyiz diyelim.
Evet, deprem bilinci o kadar önemli ki arkadaşlar, çoğu zaman bilinçli davranmak hayatımızı kurtarmak için yeterli olabiliyor. Önemli olan bilinçli davranmak ve panik yapmamak. Evet, şimdi kameralarımızı Hırvatistan'daki çocuk karnavalına çeviriyoruz.
Hırvatistan'ı coşkulu renklere boyayan 50. Međimurje Çocuk Karnavalı'na bu sene yaklaşık 500 çocuk katılmış. Karnavala katılan arkadaşlarınızın kostümleri de oldukça dikkat çekiciymiş. 50. Međimurje Karnavalı'nın bir başka özelliği de 1995 yılında UNESCO'nun taşınamaz kültür mirası listesine alınmış olmasıymış. Karnaval kortejinde türlü hayvan, bitki ve çiçek kostümü göze çarpıyor. Egzotik kuşlar, ejderhalar, çiçekler. İşte Hırvatistan Çocuk Festivali, biraz izleyelim. Ve sıradaki haberimiz doğadan geliyor arkadaşlar. Türkiye'deki kızıl geyik sayısı aşırı avlanma yüzünden oldukça düşmüştü. Bu ırkın korunması için Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü yıllar önce bir çalışma başlatmıştı. 30 yıllık emeğin ardından üretilen toplam 52 geyikten 20'si doğayla buluşturulmuş. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün geyik popülasyonunun artırılması amacıyla 30 yıl önce başlattığı proje kapsamında Samsun'un Vezirköprü ilçesinde Kızıl Geyik Üretme İstasyonu kurulmuştu. Sadece 2 geyikle başlayan projede geyik sayısı o günden bugüne 52'ye ulaşmış. 20 geyik doğaya salındıktan sonra çevrede yaşayan insanlar uyarıldı. Geyiklerin doğaya uyum sağlaması için bütün önlemler alındı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi doğa hepimizin, biz çocuğuz ne yapabiliriz ki demeyin, doğayı ve hayvanları korumak hepimizin görevi diyoruz ve şimdi bültenimize eğlenceli bir haberle devam ediyoruz. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler oluyor? Ve şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış. Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Uzmanlara göre sınavlar yaklaşırken kalan süreyi iyi değerlendirmek için psikolojik olarak rahatlamak gerekiyormuş. Rahat olmazsak başarı şansımız düşebiliyormuş. Bu açıdan uzmanlar özellikle zihinsel olarak kendimizi rahatlatmadan derslerimize çalışmamızın çok da verimli olamayacağını söylüyor. Ve Denizli'nin 3 değeri Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine alındı. Bu değerler sudan koyun geçirme geleneği, Denizli keşkeği ve bardakçılık çömlekçilik geleneği.
Ve son haberimiz Niğde'ye yeni açılan Akşemsettin Bilim ve Sanat Merkezi ilk yılında ulusal barışçılar elde etmeye, başarılar elde etmeye başlamış. Arkadaşımız şehri Sude Kahraman Yaratıcı Çocuklar Derneği tarafından düzenlenen Geleceğin Mucitleri adlı bilim yarışmasında Baston adlı projesiyle jüri tarafından başarılı bulunmuş.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk dergisini muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sıra geldi hava durumuna. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım arkadaşlar. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz.
Ve bu akşamki muhabirimiz Gaziantep'ten olacak. Hattımızda şu anda Azra Karaduman var. Azra'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyi, sesini duyduk, daha iyi olduk Azra'cığım. Gaziantep'te havalar nasıl?
Gaziantep'te havalar parçalı bulutlu.
Parçalı bulutlu. Peki memnun musun havalardan?
Evet. Ya birkaç gün önce yağmur yağmıştı. O bizi sevindirmişti. Ama şimdi yağmur yağmadığı için keşke yağmur yağsa daha sevinçli olurduk.
Evet, hepimiz yağmurları bekliyoruz değil mi?
Evet.
Çok doğru söyledin. Ama tabii değişken havalarda biraz dikkat ediyor musun?
Evet, <laughs> dikkat ediyorum.
Evet, değil mi? Baharda daha çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Peki Azra'cığım, hemen haftanın konusuna geçmek istiyorum. Biz bu hafta fotoğraflar üzerine konuşacağız. Fotoğraf çekmek üzerine konuşacağız. Öncelikle sen fotoğraf çekmeyi ya da çektirmeyi sever misin?
Evet, hem çekmeyi hem çektirmeyi severim.
Evet. Peki mesela ne tür fotoğraflardan hoşlanıyorsun?
Ailevi, işte ailemin büyüklerini çekmeden çok hoş.
Ne kadar güzel. Peki böyle bir albümünüz var mı?
Evet, var.
Evet. Peki sence albümler önemli midir Azra'cığım?
Bence önemli.
Ne?
Çünkü ailemizi tanımadığımız kişileri tanıma imkanı buluyoruz ve anılarımızı daha iyi hatırlamamızı sağlıyor.
Sağlıyor. Peki arada bakıyor musun?
Evet. Evet.
Bakınca neler hissediyorsun peki?
<laughs> Seviniyorum, özlüyorum.
Özellikle kimlere bakıyorsun?
İşte annemin çocukluğuna, babamın çocukluklarına, benim çocukluklarıma <laughs> falan.
Hı. Bakıyorsun. Peki çok güzel bir örnek verdin.
Hı hı.
İşte, özlediğimiz, kaybettiğimiz sevdiklerimiz olabilir.
Hı hı.
Onlara da bakıyorsun anladığım kadarıyla büyüklerimiz.
Hı hı. Evet.
Peki bir albümü muhafaza etmek, korumak önemli mi?
Önemli çünkü bir albümde insanların anısı sonuç olarak şey oluyor.
Hıh.
Ben bunları korumalıyız bence.
Korumalıyız. Peki ileride senin de çocukların olduğunda albümlerini saklayıp onlara göstermek ister misin?
Evet. <laughs> Onların da bilgi edinmesini sağlamak isterim.
Evet. Bilgi edinmek önemli mi peki Azra?
Evet, çok önemli.
Neden?
İnsan bilgi edinirse hayatını yaşayabilir bence.
Hı. Mesela akrabalar hakkında geçmiş nesillerde yaşayan akrabalarının fotoğraflarını görmek, böyle bir iletişim kurmak açısından önemli olabilir mi?
Evet. Evet, önemli.
Peki nasıl bir iletişim? Mesela büyükannenin, anneannenin ya da büyük büyük annenin fotoğraflarını görmek nasıl bir şey hissettirir sende?
<laughs> Belki de bir benim ailemden birisi derim. Hani tanımam, hiç benzetmem. Sonra yavaş yavaş hani demek ki bu benim büyük büyük anneannemmiş falan derim.
Evet, çok doğru. Böylelikle bir bağlar da güçleniyor, değil mi?
Evet, akrabalar arasında bağlar.
Evet. Peki bu fotoğrafların şimdi son dönem teknoloji ilerledi.
Hı hı.
Artık mesela albümler çok fazla revaçta değil. Sanırım daha çok böyle sanal ortamda fotoğraflar saklanıyor. Programlar var bilgisayarda, o programlardan fotoğraflarla oynanıyor, renkleri vesaire.
Hı.
Nasıl değerlendiriyorsun? Ne düşünüyorsun?
Bence fotoğrafların en güzel hali doğal halidir. Hani bilgisayarlarda şey yapıyorlar, bazen tutuyorlar. Ama bilgisayarda silinirse insanlar üzülür.
Hı.
Bence en iyisi vesikalık olarak kendine bakmadır. Onun bakması ayrı bir güzel oluyor.
Ayrı bir keyif diyorsun.
Hı hı.
Peki çok teşekkür ediyorum Azra'cığım yorumların için. Kendine çok iyi bak.
Hı hı.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Selam gönderebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Ankara'daki kuzenlerim Hülya ve Furkan'a, İstanbul'daki ablama ve teyzeme, sınıf arkadaşlarıma ve Feyza hocama selamlarımı gönderiyorum.
Bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. haberinolsun@trt.net.tr. Evet arkadaşlar, bu arada bahar havalarına dikkat edin, güneşe aldanmayın ve sıkı sıkı giyinin diyoruz. Ve bu akşam da sizlere Arı Maya ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.